Ama var, belki köylüyken orada vardır veya rahmetli babası vardır. Eskiden şu çeşme geliyor ya, bu şeyin oradan bölmüşler. Bize de Kardiz'in oradan 10'ar metre yer vermişler.
Arapça iyi dövüşürdü ama.
Ondan sonra biz Naim'in Osman'la ikimiz sabah ezanları okunurken çıktık gittik. Biz eşiğe vardık ama yerimiz de yumuşak. Kardiz'in tarlanın içinde o yumuşak yerden geçiyor. Adımladık, eştik bayağı gittik. Rahmetli Tulu'nun İrbe hep köy bekçisi. O zaman. La gubeller ne zaman geldiniz dedi. Daha köylü yeni geliyor. Sırıngacın o doğa doğru hep böyle şey yapıyor. Dedik ki böyle böyle biz sabah namazında falan çıktık geldik. Vallahi iyi dedi hani herhalde kişi başına hatırladığıma göre 10'ar metre yer vermişler öyle düşüyormuş veya belki ne kadar öyle bir civar. Dedim ki İbrahim abi dayı dedim biz gidebilir miyiz dedim. Dedi ki yerinizi bitirmişsiniz gidebilirsiniz dedi. Bu Gardiz'in bahçenin o sıyırıngacın o çalların orada ama köylü hep böyle o şeyde çalışıyor. Ona kazma kürek omuzumuzda dayı dayı da gidiyor. Naim Osman benim arkamda ben dönde gidiyor. Bir de benim kayınpeder rahmetli İnçi'nin Halil ondan sonra Mustafa Koca işte ağzalar kimidi? 5 kişiler. 4-5 kişiler kayınpeder falan. O tarla düz tarlanın o köşedeler oradalar.
Muhtar kim?
Efe.
Efe Omar.
Efe Omar. Ya o zaman kayınpederim değil. La nereye gidiyorsunuz göbeller dedi böyle. Dedik ki eve gidiyordu. Ne evi lan dedi bu saat dedi. Dedik ki böyle böyle. Biz erken geldik, eştik. Bekçi diye de sorduk gidebilir misiniz? Gidebilirsiniz dedik. Gidin bakın. Eğer dedik ki eksikse yok. Hayır. Ya konuşuyor lan varsa ağzına sıçarım dedi kayınpeder. Efe. Şöyle omuzunda biliyorsun onun efeliğini. Dedim ki sen buraya gelme ben geleyim ha oraya dedim. <laughs> Bu arada çalların dibine oturmuşlar bu ağzalar. Vardım buna vuru vurmaz Efe'yi yıktım. Ama şuramdan taştan yumruk bir geldi pat yüzümün üstüne. Bu vuruyorlar bana felaket. Aşağıdımı çıkartıyorlar.
Ağzalar.
Ağzalar yani 5-6 kişiler aşağıdımı çıkartıyorlar böyle. Ama iyi vuruyorlar. O arada ben herhalde küreğin üstüne yatmışım. Şöyle bir kendim boşluk hissettim. Salladığımda rahmetli İnçi'nin halde sadece şuraya gelmiş. Şöyle elini tutuverince bıçak attı bellemişler.
Aa, bıçak orada
Oradan kurtuldum ben yani. Kazmayı küreye doğruya bıraktım. Nasıl bir kaçtığımına o sırıngacı bir öbür taraftan da başlıyorlarmış bizim Karabaş.
Ula Kadılı'ya doğru gidiyormuş.
Şey ya.
Ula demiş köy o yanı değil bu yana dön.
Yok. Abime çağırıyorum la Karabaş seninki yine kavga ediyor diye.
Ben serin gacı açtım ya yavaş yavaş yani gidiyorum. Nereden bileyim abi ona dediklerini hani kardeşin yine kavga ediyor deyip çağırdıklarını. O senin evin biraz daha açtık. Keşişinin evi falan o tarafa geçtim. Oralar eşilir zaten biliyor musun? Ulan dedi kaçma dedi ağzına sıçacağım senin dedi. Ulan bir geri döndüm ki bizim Karabaş. Anam eyvah bana geliyor.
Deli.
Bir kaçtım ama güm etti. Elinde bunun bir dolma çiftesi vardı. <laughs> Sen de çifteyi sıktı ama.
Derdi ne dese deli.
Dövecek ya beni tutup.
Şuna bak.
Muhtara karşı geldi diye.
Sinirlenmiş ki ne dedilerse muhtara karşı geldi diye. Anam bir kaçıyorum, bir kaçıyorum, bir kaçıyorum. Eve zor düştüm, nefes nefeseyim. Bir de rahmetli anam dedi ki ne oldu dedi. Olacağım vardı böyle böyle dedi.
Abi vuracağım. <laughs>
Abim dedim böyle böyle. Dedi ki o deli dedi. Burada dedi seni arar bulur dedi. Ne yapacak? Sen dedi kendi evine git dedi. Aha rahmetli anam.
He.
Ben kendi evine girdim. Geliyormuş. Şu eskiden mahat vardı ya, mahatların altına bakıyormuş. Bilmem nereye bakıyormuş. Nerede buldun siktiğim <laughs> Ondan sonra o da demiş kimi arıyorsun demiş. Nerede buldun siktiğim diyormuş hala. Ben bunu vuracağım, ben bunu öldüreceğim, ben bunu keseceğim. O da demiş buraya gelmedi. Arıyor arıyor bakıyor bulamıyor çekiyor gidiyor.
Dur ben onu bir kısa. Biriktik Arapça muhtar şey çorağın başını kazacak. Asitli bir de ceket omzunda geldi şöyle sen. Asitli de kazmayı küreğe al da gel dedi. Şöyle dedi Asitli ben gitmem dedi Arapça dedi ben oralara dedi. Ne dedi gitmem. Oğlum ne yıktı ya lan bir vuruşta. O da iyi, Asitli de iyi dedi.
Kimi yıktı? Asitli'yi yıktı.
He lan.
Boşluğuna gelmiş.
He, amını soyun bak dedi. Asitli kötü kötü gitti kazmayı küreğe aldı. Ha şöyle amına.
Sen. Doğru gidiyorduk ya, hatırlıyor musun?
Oyuncuydu değil mi orası?
He, oyun tirekini tarlada.
Vallahi onlar pek hatırımda kalmadı ya. Ama orada dayak yediğimi bir hatırlıyorum. Ama önce bir dürüm yedik herhalde.
Buna şimdi o yanı yasağımış. Bunu bir iki kere kovalamış. Boşuna Osman muhtar. Bu da onun davarı gidiyor. Ben de o yana arada gidiyorum. Sıyırın kaçtan dolanıp gidiyor. Bu diyormuş. İşte her gün dalga geçiyormuş. Atam tutan ben seni, şekere katan ben seni, akşam muhtarın önüne atan ben. Kırtırsın kovalıyormuş, bu öyle türkü çalıyormuş. Lan bununla tirekin talanın önüne durduk ekine. Şöyle gidiyor. O zaman da Cüneyt'in bir film vardı. Kızım sen işte Ali'ye vereyim olmaz onu adı Ali, alır deli falan. Şu Engin'e vereyim işte ona varırım baba falan. Ben türküyü çalıyorum, bu oynuyor. Oynarken bir de Kurttursun aradan çıktı. Şöyle dedi. Ben bir şey diyemedim galiba. Ben çalıyorum. Bir de tuttu bunu. Geldi. Kimi muhtarın önüne atıyor, şekere katıyor. Ben kaçtım. La kaçma davar ekine giriyor dedi ya. Buna yem mi yemem mi? Bir kaçacaktı davar ekine doldu. Ekine dolunca Kutlusun çıkar diyor. Bana çağırdı gel davarı çıkar dedi. Ben de diyeceğim. Yok diyormayacağım dedi. Davar aldık. Şahin kayasına doğru şey ettik dedi ki şimdi bunu dövdüm sen dövmesem olmaz dedi. Sen de koltuğumu altına alayım. Ben vurur gibi yapayım sen bağır dedi. <laughs> Kurtulsun rahmetlik. Orada Hasan ağlıyor. Kolunu mu kırmış dövmüş öyle gidiyor. Defiye çıktı delisinin tarlaya. Azıcık buna yanaşınca Kurtulsun gel hınzır dedi bir de beni tuttu. Bana şey diye bağırayım ya bu gülmeye başladı. Kurtulsun seni nasıl diyordu. Saman çuvalıyla bokis oynar gibi oynadı falan. He lan çok diyordu bu diyordu dedim ya sonra dedim ya.
Ay.
<laughs> Ulan diyor bir haftadır dalga geçiyor diyor.
Bir de Topal Kadir'in Ali mi? Dün bir onun şeyi vardı sanki hocaya falan hani dedin ya dedim.
Ya vasiyetim var hocam, ben bunu hakkımı helal etmiyorum. Ondan önce ölürsem dedim. Hayırdır? <laughs> Oğlum dedi, beni çok
Kovaladı karın diyordu.
Topal Kadir'in hani. Ya oğlakça ilkokul 5'ten çıktım işte 12 yaşına.
Ulan sobayı kapatın ne pişiriyorsunuz lan?
Ulan azıcık dur gelsin şeyler.
Ulan suyum çıktı.
Ankara'dan geldik donduk, oralarımız kızsın ya bir dur.
Ulan oğlum suyum çıktı.
Çıksın.
Allah Allah.
Evet gaza çıkar. Sohbet yeni başladı.
Sopa yedikçe
Neredeydim? Hangi sopanın altında?
<laughs> Kızıyor.
Hangisindeydim?
Var işte. Topal Kadir'in Halil'in.
Topal Kadir Halife.
Ha Topal. İlkokul 5'ten çıktım, oğlak çobanı verdiler.
Demek ki çok sopa yemiş ben. O sopa yediğinden salaklaştı zaten.
Ulan arkadaş eskiden bir de teke göğrümün zamanında da tekeleri oğlağa katarlardı biliyor musun? Ulan bu Topal Kadirgil'in maşallah bir ala teke var, zapt etmek mümkün değil yani. Öyle bir şey. Ben 300-500 oğlan bakayım, Topal Kadirgil'in ala tekeye bakayım. Her gün kayboluyor, kaçıyor. Her gün geliyor. Sabah hani akşamdan geri buluyorlar ama sabahının önüme katıyorlar, akşamdan geliyor. Bizim Alateke gelmedi. Bir gün yine böyle Alateke kaçtı. Tutamadım yani, şey yapamadım. Gitti. Yine akşamından geldi. Ben dedi, Göbel dedi, ne dedi bizim Alateke? Alateke. <laughs> Kaymışım, sövmüşüm. Anam nasıl bir kaçıyor. Ulan arkadaş Çağlacı'nın evin arasına, Kaydalı'nın evin arasına orada bir tuttu beni kaldırdı yere. Bir vurdu darma duman. <laughs> Bir dayak attı ama. Ben ağız burun sümük, toz toprak ağza burun. Ağlayarak gidiyorum. Oğlan nasıl olsa hani akşam köye geldi işte bu saatlerde. Bir de rahmetlik dedem abdest almak için şey, ne oldu? Ne ağlıyorsun dedi. İşte anam bağırıyor, çağırıyor. Dedim böyle böyle. Tamam gir içeri dedi rahmetlik dedem, ben gideyim demiş. Şimdi bu kara domuz al bayrağı alır çıkar. <laughs> Kavga eder bir anayın dineyim diyor. O yılanın oraya rahmetlik dedem varıyor böyle şey beline beline koyurken. Bir de Ali abi görüyor. Ne o Hasan Ağa diyor. Ulan ya oğul diyor. Böyle böyle diyor. Şimdi diyor kara domuz azarladım içeri girdi. Ben de buraya geldim. Deyin nesi bu çocuğu dövmüşsün. Onu bir anayım diye geldim diyor.
Böyle böyle anlatıyor. Ya bizim kara domuz böyle demedi ya, küfür etmedim diyor ya. Çıkıyor geliyor. Yani öyle bir dövdüydü.
Gel Ferhat şuna bir bakak.